Merhabalar sevgili ikizler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Dostlarım, biraz rahatsızım, biraz değil bayağı rahatsızım. İki gündür çok kötüydüm gerçekten ve çok az toparladım ve o şekilde karşınıza geldim. Çünkü iki gün video çekmediğimde tekrar yeniden kanalı toparlamak çok zor oluyor benim için. O yüzden e, yani bu şekilde karşınıza geldiğim için çok üzgünüm. E, fakat olabildiğince iyi enerjilerimin tarafından sizlere e, bakmaya çalışacağım. E, ve şöyle odaklanın isterseniz lütfen e, dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Niyetinizde neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı açalım bakalım. Ben de bir ikizler burcu olarak neler göreceğim, neler hissedeceğim ve neler yaşayacağız hep birlikte görelim. Haziran açılımlarını yaptık. Haziran dönemi sizin döneminiz, biliyorsunuz ki doğum ayınız. İnşallah doğum gününüz, doğum günü olan ikizler burçlarının doğum günlerini kutluyorum. Ve şöyle göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Evet, çok net şeyler gördüm arkadaşlar. Sizlere de bunu anlatacağım. Hemen yorumlamaya başlıyorum tabii ki. Sevgili İkizler Burcu, burada şöyle söyleyeyim, bir rüzgar gülü görüyorum ben burada. Rüzgar gülünü bir kayanın içerisine saplamışsınız. Bu normal bir şey mi? Olmaz tabii ki. Gerçek hayatta mümkün değil yani böyle bir şeyin olması. Fakat rüzgar gülü renklerin karışımıyla rengarenk bir hava esintisi yaratması, sıkıntılarınıza artık renklilik getireceksiniz. Bakın, sıkıntılar eğer çözülmüyorsa onları değiştirebiliriz. Bunlar bizim elimizde ve iyileştirmeye çalışabiliriz. Siz derdi, tasayı ne varsa bunları iyileştirmeye başlayacaksınız sevgili ikizler. Hayatınızda zorlu olan her bir şeyi şöyle diyeceksiniz. Benim için zor diye bir şey yok. Ben istediğim vakitte, istediğim zamanda her şeyi mümkün kılabilecek pozisyonda yapabilir, o işi halledebilirim. Olmuyorsa bile e, bir şekilde onun e, halledilme yöntemini bulurum diyorsunuz. Böyle bir durumu bizlere gösteriyor. Dostlarım, adalet terazisi var. Birileriyle alakalı yaşamış olduğunuz adaletsizlikler varsa, sizin adaletiniz benim terazimde düşük kalıyor dediğiniz birileri varsa, Devamlı takip ediliyor ve aynı zamanda şöyle söyleyeyim sizlere, zamanında sıkıntı yaşadığınız kişilerin ilahi adaletle karşılaşması, sizi takibe almalarıyla alakalı durumlar var. Yani sizinle sıkıntılar yaşamışlar, ilahi adalet tecelli etmiş bu kişilere ve aynı zamanda şu anda sizi de takip etmeye çalışıyor ve böyle bir bakıyorlar. Çünkü sizin yenilenerek tazelenmenizi istemiyorlar ama siz yenilenerek, tazelenerek hayatınıza devam ediyorsunuz diyor sevgili ikizler. Çünkü burada artık öyle bir şeye başlamışsınız ki ben ışıl ışıl parlıyorum dediğiniz noktadasınız. Lütfen bu konularda da inşallah sizlere nazar değmesin. Yani sizler de lütfen nazar duası okumaya başlayın. Benim gibi boş vermeyin. Ben de hani tamam hani evimde dua okuyorum, okutuyorum ama yani yine de böyle bakın, yani bir şeyler oluyor neticesinde. O yüzden dikkatli olun. Onu demek istiyorum sizlere. Kaplumbağa var. Bir iş değişikliği, ev değişikliği, yer değişikliği gibi durumlar olabilir. Bir de arkadaşlar kaplumbağa yavaş giden olaylarla alakalı durumları da gösterir. İkizler Burcu mıy mıy giden işleri, yavaş giden işleri sevmez. O yüzden sevgili ikizler, burada bir şeyi hızlandırmak isteyebilirsiniz ama bırakın lütfen yavaş gitsin. Çünkü onun durumu bu. Yani yavaş giderse olacak diyor. Hızlandırırsanız bu durum elinize yüzünüze bulaştırabilirsiniz. Arkadaşlar on üç rakamını görüyorum. on üç yaş deyince aklınıza neler geliyor bilmiyorum ama on üç yaşındaki e, hallerinizle alakalı bir durum. Geçmişinizde on üç yaşımdayken şöyle oldu, böyle oldu, şunu yaşadım, bunu yaşadım dediğiniz yerde sizin bir dönüm noktanız olmuş. on üç belki yirmi üç yaş olabilir. Bunu katlayabiliriz. otuz üç yaş olabilir. Ama ben on üç yaş olarak diye düşünüyorum. Belki de hani yaşamış olduğunuz aile ortamınızla alakalı bir durum bile olabilir. Bu sizin hayatınızda on üç yaşımda olgunlaşmaya başladım dediğiniz konularda olabilir tabii ki. Böyle mevzularda olabileceğini de söylüyor bizlere fincanınızın içerisinde. Yılanlar görüyorum arkadaşlar. Etrafınızda e, şifalanmanız için birçok alan var. Bakın beyaz yılanlar, siyah olsaydı farklı konuşurdum. Ama bunlar beyaz yılan. Yani şifadan bahseder. Şifalanmanız için birçok kapı, birçok alan, birçok yer sizin için açılmış, açılıyor da açılmaya da devam ediyor. Bakın hayatınızda hangi kapıya giderseniz gidin, hangi olayla karşılaşırsanız karşılaşın, hepsini üstün başarıyla hallede, halledebileceğiniz bir durumda olacağınızı da bilmenizi istiyorum. İkizler Burcu, korkmayın, endişe etmeyin çünkü siz her şeyi başarabilecek nitelikte gerçekten e, muhteşem insanlarsınız.
Çünkü sizin için asla olasılık diye bir şey yok. Sizin için asla yapılamayacak bir şey de yok. Siz her şeyi on parmağınızı on marifet niteliğinde halledersiniz. Ki burada da böyle arkadaşlar, şans ve fırsat kapıları sizin için çok fazlasıyla açıkta demek istiyorum. Arkadaşlar, dostlarla alakalı yaşamış olduğunuz sorunlarda yeni bir dost edinebilirsiniz. Bakın, İkizler Burcu'nun çekemeyeni çok olur. Çünkü onunla dertleşmek bir psikologla dertleşmek gibidir. Onunla arkadaşlık yapmak muhteşem bir eğlence içindedir. Elinden geldiği kadar her şeyi yapar. Bakın, gerçekten kendi kardeşi gibi görür. Fakat burada yaşamış olduğunuz dostluklarda ciddi problemler yaşadıysanız, dostlukların sadakatsizlikleriyle karşılaştıysanız, hayatınızdaki bu alandaki boşluğunuz doldurulabileceğini bizlere gösteriyor. Siz buradaki o dost e, kalıbını dolduracaksınız arkadaşlar. Bir güvercin, beklediğiniz bir haberin size doğru gelmesi gibi bir durum söz konusu olacaktır arkadaşlar. Beklediğiniz bir haber varsa bu gelecek, merak etmeyin. Ee, güzel bir kuş görüyorum, güvercin görüyorum. Harika bir şekilde giriş yapıyor inşallah. Allah'ın izniyle diyelim biz buna. Arkadaşlar, kolunuzu şöyle bir kaldırmış, şöyle bir yön gösterir gibisiniz. Kendinize e, bir yön bulmuşken başkalarına da yön göstermeye çalışıp fakat başkalarının sizin gösterdiğiniz yöne doğru icabet etmemeleri sizi kızdırmış olabilir. Bırakın, onlar iyilikten anlamıyorlarsa siz o iyiliğin içerisinde var olun. Çünkü onlar zaten sonradan gördüklerinde pişman olacaklar. Bırakın, siz nasıl bir iyilik içerisinde olduğunuzu kendiniz daha iyi bilirsiniz. Yönünüzü, yolunuzu daha iyi bilirsiniz. Onlar kendi yollarında kaybolup gidecekler. Siz kendi yolunuzda devam etmeye çalışın. Belki evlatlarla alakalı bir durumdur sevgili dostlarım. Allah kimseye vermesin ama belki evladınıza yön gösteriyorsunuz, dinlemiyor. Böyle bir durum olabilir. Bu da zaten başına bir olay gelince daha iyi anlamasına sebebiyet verebilir zaten. Devamında arkadaşlar burada sanki bir ruh böyle bir dolaşıyor. Yani e, vefat etmiş bir kişinin belki koruyuculuğu içerisinde olduğunu ya da vefat etmiş bir kişiyi sürekli rüyanızda görme gibi bir durum mu yaşıyorsunuz? Öyle bir şey çıkmış arkadaşlar. Cinler, perilerle alakalı bir durum değil. Lütfen onu karıştırmayın. Yani Allah gözümüze bir perde indirmiş o konuda, görebilmemiz mümkün değil. Yani e, paranormal şeylerle alakalı mevzular değil. Sadece hani böyle bazen bir hissedersin. Sevdiğiniz, sevdiğiniz insanların e, sanki ruhlarının sizlerle birlikte olduğuna inanırsınız. Sanki böyle onlar sizinle birlikteymiş gibi olduğuna inanırsınız ya. Böyle bir durumdan söz ediyorum arkadaşlar. Böyle bir durumu yaşıyor olabilirsiniz.
Ve tabanca e, ses getiren bir olayın olabileceğini gösteriyor. Ya bu haberi siz gönderirsiniz ya da size gelir. Sadece siz değil başkalarının da duyacağı ya da sizin duyuracağınız mevzu başkaları tarafından da alabileceği bir durum olabilir. Birilerini tehdit edebilirsiniz. Tehditkar bir şekilde durabilirsiniz. Çünkü sizin duruşunuz bile bir tehdit gibidir arkadaşlar. Herkesin ayağını denk alması gereken bir e, şeydir. Güler yüzlü olduğuna bakmayın sevgili ikizlerin. Ona zarar verdiğinizde nasıl bir insana dönüşeceğini asla gözünüz kestirmez. Boşuna ikizler demiyorlar. Çünkü e, çok farklıdır. E, ve iyi olan insana iyi, kötü olan insana da cehennem olabilir. Dikkatli olun. O yüzden e, burada sevgili dostlar e, bazen böyle e, duruşlar sergileyebilirsiniz. Onu söylemek istiyorum ki burada da bu şekilde çıkmış. Renkli taşların olması arkadaşlar, renkli taşlar e, burada ben e, bunların enerjiselle ala- alakalı bir durum olduğunu düşünüyorum. Son zamanlarda enerjinizle alakalı konularda nazar değiyor olabilir. Sevgili ikizler, çok enerjiksiniz, çok mükemmelsiniz. Yaşadığınız her bir şey harika, göz önünde oluyor. Ee, ve burada diyor ki kendinizi e, taşlarla, doğal taşlarla enerjinizi dengeleyebilirsiniz. Kuvars taşı bakın sizin taşınızdır. Ee, bordo taş, bakın bordo taş kullanabilirsiniz. Amatist taşı kullanabilirsiniz. Bunlar sizin taşlarınızdır. Mavi enerjisi e, gibi enerji enerjiyi yükseltecek taşlar olabilir. E, sizler de bunları kullanarak hayatınızdaki enerjiyi çağrıştırabilirsiniz. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece e, sizlerden emeklerimin karşılığını bekliyorum dostlar. Vermiş olduğunuz eme- yani vermiş olduğunuz desteklerin ücretsiz olduğunu da bilginize sunmak istiyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun demek istiyorum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Limonlu su içiyorum çünkü midem çok bulanıyor. İnanın yemek bile yiyemiyorum. Ve şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen bunun da yorumunu yapayım sizler için. Ve e, arkadaşlar hayatınızda bir dönem çok karışık geçmiş. Bu karışıklığı düzeltmek için çaba harcamışsınız. Herkes iyi olsun, herkes e, bir arada olsun, toplu halde olsun diye düşünürken şu aralar fikriniz değişmiş olabilir. Bazen ayrılıklar da olması gerekir. Bazen e, bu insanlarla yan yana bile olmamız gerekmez dediğiniz durumlarda olabilir. Büyük bir değişim içerisindesiniz. Bu da artık böyle. Şimdi İkizler Burcu insanlarla aralarındaki ilişkileri o kadar iyidir ki İkizler Burcu yalnız kalabilen bir burç değildir. Zaten burcun yaratılışında var yani ikizler.
O yüzden siz iletişimi, arkadaşlıkları, dostlukları çok seversiniz. İnsanların bir arada olması, kalabalık ortamlar, ailelerin kalabalık bir şekilde birleşimleri, bunlar sizi mutlu eden taraflardır. İkizler Burcu'nun yani misafiri bile eksik olmaz. O kadar e, enerjik ve e, gerçekten insansever bir yanı vardır. Fakat burada diyorsunuz ki artık bir şeyler değişti. Yani artık eskisi gibi değilim. Herkes daha iyi olsun. Aman kimsenin ayranı dökülmesin bilmem ne derken, yani burada e, artık bir şeylerin değişerek tamam artık hani bu konuda ben e, değiştim ve artık insanların iyi olmadığını kabul ettim dediğiniz bir evredesiniz arkadaşlar. Yani burada bir uyanış sergiliyorsun. Bu uyanış senin için iyi olacak çünkü e, gerçekten e, bu uyanış sana fayda sağlayacak sevgili İkizler Burcu. Hayatına yeni bir yön vermeni e, tekabül edecek ve verdiğin bu yön seni yükseğe taşıyacak, seni daha da yükseltecek. Bu kadar söyleyebilirim. Aynı zamanda arkadaşlar üç tane papağan var. Hadi bakalım buradan yak. Yani bu üç tane papağan, şimdi birincisi Amerika'da genel olarak sembolize edilmesi şans ve mutluluk ve renkli bir düzeni bizlere gösterir. Fakat diğer bir anlamı taklitçiliktir. Hepimizin bildiği gibi. Üç kişi sizi taklit ediyor arkadaşlar. Taklit eden bu üç kişi sürekli böyle gözleri sizin üzerinizde, böyle sürekli böyle bir bakıyorlar arkadaşlar. Ne yaparsanız onu yapıyorlar. Sizin yaptıklarınızı gördüklerinde, sizin mutluluğunuzu gördüklerinde karalara bağlıyorlar, merak etmeyin. Böyle kişilerden bahsediyorum. E ne olsun o zaman, böyle yaşayıp dönsün yani, daha iyi, mutlu oluruz en azından. üç yüz bir rakamını görüyorum arkadaşlar. üç yüz bir rakamı. Şimdi üç eleştirmek, biri tarafından çok eleştiriliyor olabilirsiniz ya da burada kendinizi eleştiriyorsunuzdur ki ben kendinizi eleştirdiğinizi düşünüyorum. Çünkü sıfır rakamı başladığın yere geri dönmek demektir. Demek ki siz kendinizde bazı şeyleri eleştirerek bir dönüş noktası sergiliyor ve bu dönüş noktasında kendinizi yenilemeye başlıyorsunuz. Karmatik olaylardan kurtuluyorsunuz ve burada bir lider olabilmek. Yani demek ki arkadaşlar siz başladığınız yönde tekrar yeniden bir başlangıç sergilediğinizde burada ne oluyor? Burada artık kendiniz için liderliğinizi ortaya koyacağınız ve her şeyi eksisiyle artısıyla aldığınız yerde bir başarı sergileyeceğiniz durumun bizlere geldiğini gösteriyor. Hiçbir konuda başarısız olamazsın ve sen bu konuda gerçekten çok iyisin sevgili İkizler Burcu. Hayat sana güzellikleri getirsin ve kartlarımla devam etmek istiyorum. Bakalım kartlar bana neler söyleyecek, onun da yorumunu yapmak istiyorum.
Bakalım ne var ne yok. Onları da bir e, söyleyelim. Bazen direnmek boşunadır. Teslim olmak gerekir. E, inatçılık var mı? Var. Sevgili İkizler Burcu'nda. Şimdi siz ona bu kartı buraya koy de, o gider buraya koyar. İnatçılık var mı? Evet. Yani o yüzden başınıza buyruk yaşamayı sevdiğiniz yerde bazen de diyor ki bırak yani biraz da böyle bir ayak uydur. Bakalım ne olacak? Sonucu iyi ya da kötü olsun fark etmez. Neticesinde göreceğin şeyler var diyor. Ve e, bazen böyle kaçtığın, hayatında sorunlar yaşadığın yerde bir kaçış sergiliyor olabilirsin. Bu sorunu artık çözmek istemiyorum ya dediğin yerde diyor ki bazen onları ele alman lazım ki hayatındaki değişimi de kucaklayabilesin. Çünkü sorunu çözmezsen sorun bizzat senin başına dolanır diyor burada. Ayrı düşmek bazen olması gerektiği içindir. Birileriyle Ee, uzaklaşmak, birileriyle artık yan yana olmamak sizi üzmesin arkadaşlar. Bu sizin yeni bir hayatınızdaki başlangıçtır. Bunu unutmayın. Çünkü bazı insanlarla artık ayrı olmanız gerekir ki e, onlar sizi belki de çok fazla dibe çekiyorlardı. Onlar sizin hayatınızdaki enerjileri çalıyorlardı. Ama artık e, bu konuda biraz daha değişebileceğiniz bir noktada olabileceğiniz durumları bizlere getiriyor. Yani siz artık değişim üzerinde e, fark yaratacaksınız. Karar vermekte zorlanıyorsun. İkilemlerden arınmak senin için en doğrusu olacaktır. Kısa sürede yolunu seçmen gerekiyor. Çünkü sevgili İkizler Burcu çok kararsız burçlardır. Bunu hepimiz biliyoruz. Karar vermekte çok zorlanıyor olabilirsin. Ama burada diyor ki artık bir karar ver. Çünkü karar verdiğin takdirde yolunu belirlemiş olacaksın. Bu karar seni e, belli noktalarda, e, belli düzenlerde yerine oturtabileceğin şeyleri sana gösterebilir. İnşallah güzel şeyler olsun diyelim ve sizin için üç tane kart seçeceğim sevgili ikizler. Seçmiş olduğum kartlardan birisi size bir enerji verecek, bir anahtar verecek. Bu anahtar size iyi gelsin inşallah. Bakalım nasıl bir çözüm, nasıl bir anahtar olacak. Ben de kendim için seçeceğim. Ee, ve şöyle isterseniz şöyle, evet, ben seçtim kartlarımı arkadaşlar. Kendiniz için de kartınızı seçin. Kendim için de seçtim ve ilk kartımıza başlayalım. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var demiştik arkadaşlar başında. İlahi adalet sağlanmış demiştik. Gördünüz mü? Burada da aynı şeyi söylüyor.
Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu biraz daha zamana bırak. Serbest bıraktığın her şey sana gelir. Bu seni üzmesin çünkü Allah'a havale ettiğiniz hiçbir şey unutulmaz arkadaşlar. İlahi adalet er ya da geç her zaman gelir. Ben buna inanıyorum, ben buna güveniyorum. Böyle olması daha iyidir her zaman. Ve ikinci kartı seçenler, ben de bu kartı seçmiştim. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. yüzde yüz gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. yüzde yüz istediğin her şey sana artık verilecek ve zaferini kutlayacaksın diyor. Bir zafer kazanacaksın sevgili İkizler Burcu. Zaferimizi kazanalım. Bizler de mutluluk içerisinde olalım. Vallahi yani bayağıdır da beklediğimiz şey öyle değil mi? Zafer kazanmak. Yani ve üçüncü kartı seçenler, çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır. İyileştirmeye başlar. Çiçeklerle daha çok zaman geçirmeye bak. Kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla, sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları koklayabilirsin. Nilüfer çiçeği yağı da size iyi gelir. Lavanta yağı da size iyi gelir. Ben hep lavanta yağı ile nilüfer yağını çok kullanıyorum arkadaşlar. Enerjimi yükseltiyor. Size de iyi gelir. Bence kullanın. Sana her sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et. Ee, ve çok şükür arkadaşlar bugün de bir şekilde uyandık. Bu şey, yani bugün de hayatımıza devam ediyoruz ki en önemli nokta da bu zaten. Bakın ben rahatsızım ama yine sizin karşınızdayım. Direnç göstermeye çalışıyorum. Allah hepimize sağlık, şifa, mutluluk ve güzellikler getirsin. Mutlu bir aile, mutlu bir süreç getirsin. Para, bolluk, bereket versin. Ee, böyle de bir dua etmek istiyorum. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.